İçeriğini koymak istedim buraya. Şimdi e, hadisle başlayacağımı söylemiştim. Kütüb-i Sitte'de görürsünüz. E, şeyde de e, uygulamadan indirdim ben bu hadisi. E, sahih bir hadis. Hem de çok detaylı. Şimdi hadisi önce okumak istiyorum. Hadisi şerifte buyuruldu ki Resulullah bir bedeviden bir at satın almıştı. Resulullah onu eve kadar getirmesini, getirivermesini ve orada parasını almasını söyledi. Bu sırada kendisi hızlı hızlı yürüdü. Bedevi ise ağır ağır yürüyordu. Aralarında epeyce bir mesafe hasıl oldu. Bu sırada bazı kimseler Bedevi'ye gelip at üzerinde pazarlık etmeye başladılar. Onu Resulullah'ın satın almış olduğunu kimse bilmiyordu. Bedevi Resulullah'a seslenip şu atı alacaksan al, değilse sattım dedi. Resulullah Bedevi'nin bu sözünü işitince adama yönelip ben onu zaten senden satın aldım ya buyurdu. Bedevi ise bu ne demek? Vallahi ben onu sana satmadım dedi. Resulullah bilakis ben onu senden aldım dedi. Bunun, bunun üzerine Bedevi bir şahit getir demeye başladı. Hemen Huzeyme atılıp ben şehadet ederim siz onu satın aldınız dedi. Resulullah Huzeyme'ye gelerek neyle şehadet ediyorsun diye sordu. Huzeyme sana olan tasdikim ile ey Allah'ın Resulü dedi. Bunun üzerine Huzeyme'nin şehadetini iki kişinin şehadeti yerine koydu. Ayrıca Bedevi bu Resulullah mı dedi. Bu Ebu Hureyre kendisine peygamberin tanımamanın cahil, e, tanımaman cahillik olarak sana yeter. Bedevi bunun üzerine atı sattığını itiraf etti. Kaynak Ebu Davud e, Akdiye yirmi, aşağıda bakın görüyorsunuz. E, sayfa numarasına kadar var. Devamında hadis e, o kadar detaylı ki adeta gerçekten yaşanmışçasına ama ben size bunun yaşanamayacağını Kur'an'dan da ispatlayacağım birazdan. Bu hadisi neden getirdim? Biz hadislerle tabii ki de e, bir iman söz konusu değil bizim için. Fakat hadise inananların kendi inandıkları kaynakta da bu e, buna dair e, yanan bir ateşin dumanı söz konusu. O yüzden bunu buraya ekledim. Hadise İbn-i Sa'd'da e, daha teferruatlı olarak anlatılmaktadır. Buna göre Resulullah'ın satın aldığı atın adı Mürteciz'dir. Bakın atın adı bile var. Satan Bedevi de Beni Mürre kabilesinden Seva İbn-i Kavs el-Muharibi'dir. Seva İbnül Haris de denmiştir. Anlatıldığı üzere eve kadar atı götürüp parasını evde alacak olan Seva, ağır ağır yürürken yolda atı almak isteyenler çıkar ve kendisine daha fazla fiyat teklif ederler. Bunun üzerine Resulullah olan satışını inkar cihetine gider. Resulullah Huzeyme'ye sen alışveriş esnasında bizim yanımızda değildin. Seni şehadet etmeye sevk eden şey nedir diye sorar. Huzeyme, ben sizin getirdiğiniz risaleti tasdik ettim. Bildim ki haktan başka bir şey söylemezsinizler. Bunun üzerine Huzeyme kimin lehine veya aleyhinde şehadette bulunursa bu ona yeter. İki şahitlik değerindedir buyurdu. Şimdi biz bu hadisi niye e, anlattık? E, söz konusu bu iki ayet olduğu iddia edilen yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzuncu ayetler tek raviyle geldi ve bu e, şahitliğinin iki şahitlik yerine geçtiği söylenen Huzeyme'nin e, rivayet ettiği ayetler bunlar. Dolayısıyla e, buna kılıf olarak da bu hikaye uydurulmuş. Peygamberin e, sözde böyle bir yalancı şahitliği ödüllendirdiği, burada bunu anlıyoruz. İki şahitlik yerine geçer diyerek. Oysa ki İslam hukukunda Kur'an'a göre e, bir kişi yalancı şahitlik yaparsa ömrünün sonuna kadar onun şahitliği e, geçerli değildir. Şahitliğe izin verilmez. Şimdi Kur'an'dan bir ayet göstermek istiyorum. Birçok ayet var ama ben bir tanesini koymak istiyorum. Nisa suresi yüz otuz beşinci ayet. Özellikle Diyanet İşleri'nin mealini koydum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ey iman edenler! Kendinizi, kendiniz, ana babanız e, ve en yakınlarınız aleyhine de olsa Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Şahitlik ettikleriniz zengin veya fakir de olsalar adaletten ayrılmayın. Çünkü Allah ikisine de daha yakındır. Onları sizden çok kayırır. Öyleyse adaleti yerine getirmede nefsinize uymayın. Eğer şahitlik ederken gerçeği çarptırırsanız veya şahitlikten çekinirseniz, bakın burada şahitlik yapmamayı dahi yalancı şahitlikle eşdeğer tutuyor Rabbimiz. Eğer şahitlik ederken gerçeği çarptırırsanız veya şahitlikten çekinirseniz bilin ki şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Biz Kur'an'a uyan bir Resulün, Resul'e inanıyoruz. Hadislerde yazan, at satın alırken yalancı şahitlik, şahitliği ödüllendiren bir Resul'e değil. Şimdi devam ediyorum. Ee, birinci kanıta geçiyorum. Sayısal kanıtlara geçiyorum. Bu benim e, en beğendiğim kanıt. E, adeta bir imza, bir mühür vururcasına vurmuş Rabbimiz. Bundan sonraki bütün kanıtlar Kur'an içerisinden gelecek. E, İnşallah herkes e, çok dikkatli bir şekilde anlayabilir, anlaşılabilir şekilde anlatmaya çalıştım. Şimdi Kur'an'da Rauf kelimesi şefkatli anlamına geliyor e, ve e, on defa geçiyor. Ve sadece Yüce Rabbimiz için bu e, sıfat kullanılıyor. Rahim kelimesi de yine e, Rabbimizin isimlerinden bir tanesi ve Kur'an'da yüz on dört defa geçiyor. Fakat bu iki ismin birlikte geçtiği Rauf'un Rahim ifadesi, yani ikilemeli sıfatı sadece sekiz ayette geçiyor. Nedir bu ayetler? Bakara suresi, Tövbe suresi yani Bera suresi, Nahl suresinde iki adet, Hac suresi, Nur suresi, Hadid ve Haşr surelerinde geçiyor. Ayet numaraları ise bu şekilde. Bakara suresi yüz kırk üç, Bera suresi yüz on yedi. Tabloda gördüğünüz gibi hepsini tek tek saymayacağım. Şimdi bunların bir de Kur'an sırası var. Bakara suresi yüz kırk üçüncü ayet, Kur'an'daki yüz ellinci ayet. Tövbe suresi yüz on yedinci ayet, Kur'an'daki bin üç yüz elli ikinci ayet. Bunlar istendiği gibi kontrol edilebilir. Tabi burada yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzun e, henüz ayet olduğunu e, ispat edilmediği için bunları dışarıda tutarak e, bu rakamları veriyorum size.
Değerli Volkan Bey, pardon, devam edeceksiniz. Ee, rejiden söylüyorlar. Ekranı biraz yakınlaştırma şansınız var mı diyor rejimiz efendim.
E, bir saniye. Onu yapabilmem için E, bağlantıyı yeniden yapmamız gerekebilir. Çünkü bu tam ekran şu anda. E, bunu zoom, zoom yapabilir miyim bilmiyorum.
Tamam, yapam, yapılmıyorsa, yapılmıyorsa devam edelim. Onları daha sonra verebilirsiniz. Zaten okuyorsunuz. Not alanlar not alsınlar arkadaşlar. Buyurun.
E, biraz küçük görünüyor. Ben de telefondan bakıyorum ama şöyle isterseniz rakamları okuyayım. E, öyle devam edeyim.
Olur.
Bir saniye, işaretçi seçeneklerinden. Keşke büyüteç de koysalarmış. Ee, Kur'an sırası yüz ellinci sıra, Bakara yüz kırk üç, Bera suresi e, yüz on yedinci ayet, Kur'an'daki bin üç yüz elli ikinci ayet, Nahl suresi yedinci ayet, Kur'an'daki bin dokuz yüz altıncı ayet, Nahl suresi kırk yedinci ayet, Kur'an'daki bin dokuz yüz kırk altıncı ayet, Hac suresi altmış beşinci ayet, Kur'an'daki iki bin altı yüz elli sekizinci ayet, Nur suresi yirminci ayet, Kur'an'daki iki bin sekiz yüz dokuzuncu ayet, Hadid suresi e, dokuzuncu ayet, Kur'an'daki beş bin seksen ikinci ayet ve Haşr suresi onuncu ayet, Kur'an'daki beş bin yüz otuz dördüncü ayet. Şimdi sure numaralarını topladığımızda iki yüz beş, ayet numaralarını topladığımızda dört yüz on sekiz ve e, Kur'an sırası sıra numaralarını topladığımızda yirmi bir bin otuz yedi yapıyor. Bu da bu üç rakamı topladığımızda yirmi bir bin altı yüz altmış yapıyor. Bu rakam on dokuza tam bölünüyor ve on dokuzun bin yüz kırk katı. Fakat bin yüz kırk katı şöyle bir güzellik ortaya çıkıyor. Aynı zamanda yüz on dört çarpı on. Yani on defa Rauf, yüz on dört defa Rahim kelimelerine işaret edercesine bir imza atılmış adeta. Şimdi geçiyorum ikinci kanıta. Kur'an'daki ayet sayısı numaralı altı bin iki yüz otuz dört ayet mevcut. Artı yüz on iki tane de numarasız besmele mevcut. Toplamda altı bin üç yüz kırk altı tane ayet mevcut. Bu sayı on dokuzun üç yüz otuz dört katı. Fakat sadece on dokuzun katı bir sayı değil bu. Aynı zamanda rakamları toplamı da on dokuz. Bu özelliği taşıyan altı bin üç yüz kırk altı sayı içerisinde sadece yirmi iki tane var. yüz bin sayı içerisinde de iki, iki yüz yetmiş altı tane var. Yani yüz, binde üç bile değil. Yani rastgele seçilmiş bir rakam değil bu. altı bin üç yüz kırk altı ayet olması. Sadece on dokuza bölünmekle kalmıyor. Aynı zamanda rakamları toplamı da on dokuz olan bunun gibi yüz bin sayı içerisinde sadece iki yüz yetmiş altı tane var. Devam ediyorum. Kanıt on, kanıt üç. yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzun katı olan e, surelere bakalım. İçinde yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzun katı olan ayetleri barındıran surelere bakalım. Bu Kur'an'da bu sureler e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane adeta e, dokuzuncu sureye işaret edercesine. Bunların içerisinde Bakara'da yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuz, iki yüz elli altı ve iki yüz elli sekiz mevcut. Bunlar yüz yirmi sekizin ve yüz yirmi dokuzun katları. Ali İmran suresinde bir tane yüz yirmi sekiz, bir tane yüz yirmi dokuzun katı var. Nisa suresinde de öyle. En'am suresinde de o şekilde. Araf suresinde de yine aynı şekilde. Fakat Nahl suresinde yüz yirmi dokuz ayet yok. Sadece yüz yirmi sekiz var içinde. Çünkü ay-, surenin tamamı yüz yirmi sekiz ayet.
Taha suresi yüz otuz beş ayet olduğu için içinde bir tane yüz yirmi sekiz, bir tane yüz yirmi dokuz mevcut. Şuara suresi de yine aynı şekilde ve Saffat suresinde de yine yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuz mevcut. Şimdi biz burada dokuz sure on dokuz ayet görüyoruz. Ve aynı zamanda bu yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzların toplamı iki bin altı yüz doksan sekiz yapıyor. Yani Kur'an'daki Allah lafzı kadar ve aynı zamanda on dokuza tam bölünüyor. Yine bunun tesadüfen gerçekleşmesi mümkün değil. Bu kombinasyonu sağlayan başka ihtimal yok. Devam ediyorum. Dördüncü kanıt. Ee, Kur'an'da Bismillah, bisim kelimesi on dokuz defa geçiyor. Ee, adıyla, ismiyle demek e, Türkçesi. E, ve bu bisim kelimesi elifsiz de yazılabiliyor Kur'an'da. Üç tane yerde geçiyor elifsiz şekliyle. Birincisi Fatiha suresi birinci ayet olan Bismillahirrahmanirrahim'deki e, bisim kelimesi. Şurada mavi renklendirdiğim kısım elifsiz yazılıyor. İkincisi ise Hud suresi kırk birinci ayette. Yine burada göreceğiniz gibi elifsiz yazılıyor. E, Arapçasından gidip kontrol edebilirler. Üçüncüsü de Neml suresi otuzuncu ayette geçiyor. Yine bisim kelimesi burada da elifsiz yazılıyor. Neden peki Rabbimiz burada e, bu bisim kelimelerini elifsiz yazmış? Biz nereye konulduklarına baktığımızda aslında bunların neden elifsiz yazdığını çok iyi anlıyoruz. Çünkü Kur'an'ı üç parçaya bölüyor. Birinci parça şöyle Fatiha suresinden Hud suresine kadar olan parçada bin beş yüz yirmi ayet var. Hud suresinden Neml suresine kadar olan parçada ise bin altı yüz doksan bir ayet var. Neml suresinden de Kur'an'ın sonuna kadar olan parçada ise üç bin yüz otuz beş ayet var. Bu üç parçada on dokuza tam bölünüyor. Ve şöyle bir e, bonus on dokuz e, olgusu da göstereyim. bin beş yüz yirmi rakamlarını topladığınızda sekiz yapıyor. bin altı yüz doksan birin rakamlarını topladığınızda on yedi. üç bin yüz otuz beşin rakamlarını topladığınızda on iki. Rakamları toplamaya devam ediyoruz. bir ve yedi rakamları toplamı sekiz. bir ve ikinin rakamları toplamı üç. Tek sayıya indirdiğimizde bütün rakamları topladığımızda yine on dokuz yapıyor. Aynı zamanda bu üç parçayı da her biri on dokuza tam bölündüğü için e, birleştirdiğinizde on dokuza tam bölünen bir rakam ortaya çıkıyor. Kanıt beşe geçiyorum. Kur'an'da Allah lafzı geçen ayet sayıları. Şimdi Fatiha suresinde iki adet, Bakara suresinde iki yüz seksen iki tane, Bera suresinde yüz altmış sekiz tane. Çünkü biz yüz yirmi dokuzun henüz ayet olduklarını kabul etmiyor, kabul etmiyoruz ve ayet olmadan, yani onlar olmadan ben size burada bütün sunumları göstereceğim. Şimdi e, Kur'an'ın tamamında iki bin altı yüz doksan sekiz tane e, Ceyhun Bey e, Allah lafzı var. Tabii bu sayfaya sığmayacağı için araya şöyle noktalar yerleştirdiğim zaman anlayın ki e, sığmadığı için aradaki o şeyleri göstermiyorum. Yani başından ve sonundan kesit koyuyorum buraya. Şimdi iki bin altı yüz doksan sekiz tane Allah lafzı var fakat şöyle de bir şey daha var.
Fatiha'dan Berat suresinin sonuna kadar da bin iki yüz yetmiş üç tane var. Yine on dokuzun tam katı. Siz buraya yüz yirmi dokuzu koyarsanız bu da bin iki yüz yetmiş dört yapıyor ve bu olgu kayboluyor burada. on dokuz, yani bin iki yüz yetmiş üç on dokuzun altmış yedi katıdır. altmış yedi de bileşik sayılar için on dokuzuncu bileşik sayıdır. Yani bileşik sayı ne demek bilmeyenler için söylüyorum. Asal sayıların dışında kalan sayılara bileşik sayı deniyor. on dokuz bir asal sayı, altmış yedi de on dokuzuncu bileşik sayıdır. Şimdi devam ediyorum. Ee, kanıt altıya geçiyorum. Kur'an'da Allah lafzı geçen ayet sayıları toplamı. Şimdi az önce e, ki şeyin devamı aslında bu. Fatiha suresinde birinci ayet ve ikinci ayette mevcut. Diğer ayetlerde mesela Bakara'da yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on beşinci böyle iki yüz seksen altıya kadar bir takım ayetlerde Allah lafzı mevcut. Bunların rakamlarını toplarsanız, yani Allah lafzı geçen ayetlerin rakamlarını toplarsanız yüz on sekiz bin yüz yirmi üç yapar. O da on dokuzun altı bin iki yüz on yedi katı. Eğer Berat suresi yüz yirmi dokuz olsaydı oradaki Allah lafzını da buraya eklediğinizde bu olgu kayboluyordu. Hatta şöyle söyleyeyim size. Fatiha'daki ikinci sure, ikinci ayetteki Allah lafzını üçe koyarsanız yine bozuluyor. Ayetlerin yerini dahi değiştiremezsiniz. O sebeple.
Ya e, Volkan Bey, bu muhteşem bir şey. Yani şöyle, yani tek tek yapmış, ayet ayet gitme, ayet sayılarını koymuşsunuz.
Evet.
Bu bile büyük bir başarı. Yani de bu yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzuncu ayetlerin e, arkadaşlar veya cümlelerin bu sistematiği bozduğunu söylüyor. Diyor ki bak bunu koyduğumuz zaman bu sistem, bu harika sistem burada bir sıkıntı yaratılıyor diyor. Bunu anlatmaya çalışıyor. Buyurun devam edin. Ama bu buraya kadar bile harika yani. Buyurun devam edin.
Devam ediyorum. Şimdi kanıt yediye gelelim. Başlangıçlı sureler arasında geçen Allah lafızları. Şimdi başlangıçlı sure ne demek? E, hurufu mukattaların olduğu surelere başlangıçlı sure diyoruz Ceyhun Bey. E, hurufu mukattaların olmadığı surelere de başlangıçsız sure diyoruz. Yani Kur'an'da yüz on dört sure var. Başlangıçlı yirmi dokuz sure var. Başlangıçsız seksen beş sure var. Şimdi biz ilk başlangıçlı sure olan Bakara suresi Elif Lam Mim ile başlıyor. Ve son başlangıçlı sure olan Kalem suresi, o da Nun başlangıçlı bir sure. Biz bu ikisinin arasındaki, yani Bakara ile Kalem suresi, e, suresi arasındaki e, şeylere bakacağız, surelere bakacağız. Burada da iki bin altı yüz kırk bir tane Allah lafzı geçtiğini görüyoruz. Yine buraya eğer e, Bera suresini, neredeydi Bera suresi? E, bir saniye göre, ha, şurada yüz altmış sekiz tane bakın. Eğer siz yüz yirmi dokuzu buraya eklerseniz bu olgu da kayboluyor. Çünkü iki bin altı yüz kırk iki oluyor. Bu da e, on dokuzun yüz otuz dokuz katını bozmuş oluyor. E, devam ediyorum. Kanıt sekiz. Burada da e, başlangıçsız elli yedi surede Allah lafzı geçiyor. Şimdi bu sarı renkle işaretlemiş olduğum sureler başlangıçlı sureler. Bunları e, bu sureleri dışarıda bıraktığımızda geriye kalan başlangıçsız sureler bunlar. Şimdi bu başlangıçsız surelerin de bazılarında hiç Allah lafzı geçmiyor. Onları da çıkartalım.
Şöyle turuncu renkle e, gösterdim. Onları da çıkartıyorum. Geriye elli yedi tane sure kalıyor. seksen beş başlangıçsız surenin içinde Allah lafzı olmayanları çıkardığımızda elli yedi tane başlangıçsız e, sure kalıyor. Bu da on dokuzun üç katı. Bununla kalmıyor. Aynı zamanda bu e, tabi burada sayfada gösteremeyeceğim için sadece bilgi olarak veriyorum. Bunların buradaki ayet numaralarını toplarsanız o da bin kırk beş yapıyor. Bu da yine on dokuzun elli beş katı. Burada mükemmel bir dizayn var. E, yani herhangi bir e, roman yazmaya kalksanız, böyle bir sistematik kurmaya kalksanız anlamlı cümle yazamazsınız yani.